Borsa İstanbul'da son dört yıllık süreçte de yüzde sekiz yüzlük değer kazançları var ve bu dönemde dolar yüzde dört yüz on dokuz, altının gram fiyatı yüzde beş yüz yetmiş beş artış gösterdi. yüz yedi hissedeki yükseliş ise yüzde iki bini aştı.
Geçtiğimiz beş yılın tamamını yükselişle tamamlayan Borsa İstanbul iki bin yirmi dörtte de hızlı başladı. Borsa İstanbul son dönemdeki dalgalanmalara rağmen yılbaşından bu yana yüzde yirmiden fazla primlenerek dünyanın en fazla yükselen üçüncü piyasası oldu. Türkiye'de pandeminin ilk vaka olarak bildirildiği on bir Mart iki bin yirmiden bu yana bakıldığında Borsa İstanbul'un hem enflasyonun çok üstünde kazandırdığı hem de alternatif yatırım araçlarını da geride bıraktığı dikkat çekiyor. on bir Mart iki bin yirmiden bu yana Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksindeki yükseliş yüzde sekiz yüz iki virgül dokuza ulaştı. Bu dönemde tüketici fiyatları endeksindeki artış yüzde üç yüz altmış virgül iki oldu. Böylece borsanın reel getirisi neredeyse yüzde yüze ulaştı. Söz konusu dönemde dolardaki artış yüzde dört yüz on dokuz, gram altının fiyatındaki artış ise yüzde beş yüz yetmiş beş oldu.
Genel olarak yönümüz yukarıdır. Enflasyon her zaman borsayı beslemiştir. Enflasyon borsanın düşmanı değil dostudur. Ama şu da var, enflasyonu telafi edip de üzerine çıkabilecek hisseleri bulmak, işte o kısım maharet istiyor. Genel olarak ben BIST otuzu ya da BIST yüzün tamamından bir portföy yapayım da bekleyeyim derseniz büyük ihtimalle en iyi ihtimalle enflasyonu çıkartabilirsiniz.
Borsa İstanbul'da son dört yılda en hızlı yükseliş halka arz endeksinde gerçekleşti. Yatırımcıların ilgi odağı haline gelen halka arzların performansını ölçen halka arz endeksi on bir Mart iki bin yirmiden bu yana elli altı kata yakın artış sergiledi. Bu dönemde yükselişte öne çıkan bir diğer endekse ulaştırma oldu. Ulaştırma endeksi on bir Mart iki bin yirmiden bu yana yirmi sekiz kata yakın artış gösterdi. Sanayi endeksinin yüzde bin elli dört arttığı bu dönemde bankacılık endeksi yüzde altı yüz yetmiş yedi prim yaptı. Bilişim endeksindeki yükseliş on sekiz katı geçti. Borsa İstanbul'da on bir Mart iki bin yirmiden bu yana yükselişi yüzde beş bini geçen hisse sayısı otuz altı oldu. BIST otuzdaki hisselerin tamamının bu dönemde gerçekleşen enflasyonun üzerinde arttığı dikkat çekti.
Borsa her zaman yatırımcısına fırsat veren bir yatırım aracı. Dolayısıyla geri çekilmeler bu noktada değerlendirilebilir.
Süper Lig'de bu sezon hayal kırıklığı yaşayan Beşiktaş borsada ise rakiplerine fark attı. Beşiktaş hisseleri on bir Mart iki bin yirmiden bu yana yüzde üç bin üç yüz doksan iki yükselirken bu dönemde Fenerbahçe yüzde dokuz yüz, Galatasaray yüzde dört yüz on sekiz, Trabzonspor ise yüzde elli sekiz yükseldi.
Öte yandan yükselen endekste yatırımcı sayısı da artıya geçiyor. Merkezi Kayıt Kuruluşu verilerine göre pay senedi yatırımcı sayısı yirmi iki Mart'ta sona eren haftada bir önceki haftaya göre iki yüz elli bir bin sekiz yüz beş kişi arttı. Pay senedi yatırımcı sayısı sekiz milyon otuz dokuz bin altı yüz on dokuz seviyesinden sekiz milyon iki yüz doksan bir bin dört yüz yirmi dörde yükseldi. Pay senedi değeri ise on iki nokta otuz beş trilyon liradan on iki nokta elli beş trilyon liraya çıktı.